Arkadaşlar merhabalar. Bugün Maxity projesinden bahsedeceğim. Basit bir aslında yürü kazan projesi. Aynı zamanda NFT projesi. NFT marketleri falan var. Hatta buradaki NFT kazançlarının bir kısmını da Türkiye'ye ve Suriye'ye yardım olarak kullandıklarından bahsediyorlar. Twitter sayfalarını falan incelerseniz. Bizim ilgileneceğimiz kısım Maxity Up arkadaşlar. Planet and Reward olarak belirtilen bir etkinliği var. Burada arkadaşlar yürüyeceğiz ve enerji kazanacağız. Olay aslında bu. Onun dışında başka arkadaşlarınızı takip ederek onlar da sizi takip ederse onun enerjilerini çalabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Ve kazanmış olduğunuz enerjileri Max tokenine trade edebiliyorsunuz. Takas yapabiliyorsunuz. Minimumda 100 Max olarak çıkış yapabiliyorsunuz. Ama herhangi bir yerde listeli değil. Pixie ağ üzerinde olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü Pixie ile Pixie projesi olarak belirtilmişti bundan daha önceki airdrop'unda. Ama hangi ağ olduğu belli değil. Onun için şu an için biriktiriyoruz. Listelenmesi durumunda da zaten hangi ağda olduğunu anlarız, görürüz, gözlemleriz, duyuruyu atarız ve çıkışlarımızı yaparız. Şu an için yürü ve kazan. Yapabiliyorsanız da arkadaşlarınızı takip edin. Onun enerjisini çalmaya çalışın. Bilginiz olsun. Olay bundan ibaret. Şimdi dilerseniz uygulamaya bir geçelim. Uygulamaya nasıl giriş yapıyoruz? Bunları bir gözlemleyelim.
Evet, görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, eğer cihazımız Android ise buna tıklıyoruz. Apple ise buna tıklıyoruz. Continue with Google diyoruz. Evet, burada şöyle next diyoruz. Next diyoruz. Burada anlatıyor bize işte bubble'lar toplamamız lazım falan filan. Enerji seviyemizden bahsediyor. İşte mağaza var, çantamız var falan filan. Ve buraya bir ağaç dikiyoruz. Tamam mı? Burada Google Fit'i bağlamamız gerekiyor. Varsa Google Fit'inizi bağlayabilirsiniz. Yapmış olduğunuz adımlardan da muhtemelen burada ekstradan bir kazanç olacak. Evet, buna da izin verdikten sonra bakın görmüş olduğunuz üzere adımlardan da buradan bir kazanç olacak. Şu an için yapılacak tek şey yani hani adım atmanız gerekiyor. Google Fit'i mesela indirdiğinizde Android, iOS indirenlerde ne ister bilmiyorum. Android üzerinden anlatıyorum çünkü. Adım attıkça şuradaki damla size enerji kazandıracak. Ve bu enerjileri de arkadaşlar Max tokenine dönüştürebiliyorsunuz. Onun dışında Hunt kısmı var. Hunt kısmına şöyle tıkladığınızda, daha yapmadım.
Ama enerji çalabiliyorsunuz arkadaşlarınızdan. İşte takip ediyorsunuz. Karşı tarafta bu kullanıcı da eğer sizi takip ederse o kullanıcının enerjisini siz çalabiliyorsunuz. Siz de onun enerjisini çalabiliyormuşsunuz. Ben daha öyle bir şey yapamadım. Yaptığımda da nasıl yapıldığını anlatırım. Hunt demeniz yetiyormuş. Şuradaki hunt'a tıklamanız yetiyormuş. Ama daha birisinden enerji toplayamadım. Yani mesela atıyorum siz yürüyorsunuz, enerji kazanıyorsunuz yürüdüğünüzden dolayı. Ben evde oturuyorum ama yürümüyorum. Doğal olarak senin base'ine, senin hesabına gidip şu şekilde şu an burada olduğu gibi senin enerjinin belli bir kısmını çalabiliyorum. O enerjiyi de zaten Max'e dönüştürebiliyoruz. Bilginiz olsun. Onun dışında şurası sizin profil kısmıdır. Profil kısmına geldiğinizde de şimdi mesela bakın iki kişiyi ben takip ediyorum ama beni takip eden mesela kişi yok. Tamam mı? Karşılıklı takipte bu hunt olayı gerçekleşiyor. Burada da işte günlük kazanmış olduğunuz enerji ve adımlarınız falan her şeyi burada gözüküyor. 20 kişiyle sınırlı olarak 6 max veriyor davet başına ama görev muhtemelen görevlerini tamamladıktan sonra bu 6 max yansıyacaktır. Bilginiz olsun. Buradan da kullanıcı adınızı şu kısımdan değiştirebiliyorsunuz. Beni de takip edin. Ben de sizi takip edeyim. Ara ara sizlere dadanırım. <laughs> Çalarım enerjilerinizi. <laughs> Bilginiz olsun. Onun dışında wallet kısmına tıkladığımızda dediğim gibi burada kazanmış olduğunuz enerjileri, burada enerjilerinizi Max tokenine dönüştürebiliyorsunuz. Enerjiniz burada gözükecek. Trade dediğinizde atıyorum işte 100 enerji topladın, 6 Max yapıyor. Tamam. Bu dönüştürmüş olduğunuz kısımda da yine cüzdanınıza geldiğinizde Max'e bastığınızda bakın withdraw butonu açık. Tıkladığınızda minimum 100 max olduğunda transfer yapılabildiği belirtiliyor. Muhtemelen Pixie'nin projesi olduğu için Pixie ağında yansıyabilir. Bu daha net değil. Onun için çıkış için biraz bekleyelim. Ben duyuru atarım. Bilginiz olsun. 10 gün içerisinde de transferin gerçekleşeceği belirtiliyor. Onun dışında listeli değil arkadaşlar. Şu an için toplayalım. NFT ya da Space kısımlarında herhangi bir şey yok. İşte cüzdan ya da store kısımları şu an için yavaş yavaş oluşuyor, aktif bir şekilde devam ediyor. Ben de daha yeniyim. Gelişmeleri oldukça, projeyle ilgili bilgi edindikçe yine Telegram duyuru kanalında sizlere bunu paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir proje tabii ki yani bir aylık falan bir proje. Aynı şekilde CoinMarketCap'e de hacklenmiş. Ethereum olarak gözüküyor ama hani duyduğum arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre Polygon ağında da hizmet vereceği yönünde. Bunu dediğim gibi ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Şu an için toplama vakti. İşte yürü kazan uygulamalarımız varsa onunla beraber Yürüyüp kazanacağız, adım atacağız, enerji toplayacağız. Enerjilerimizi <laughs> çaldırmadan başkasına Max Token'e dönüştüreceğiz ve bekleyeceğiz. Zamanı geldiğinde de hadi arkadaşlar çıkıyoruz, şu borsada listelendi deriz, çekeriz. Güzel kazandırır, kazandırmaz bunu göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Böyle bir uygulama. Onun dışında tabii ki içerisine daha farklı şeyler eklenir. Bunlarla ilgili de hem duyuru kanalımızda hem de Telegram'da konuşuyor oluruz chatte. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.